Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Kızımla bugün soru cevap oynuyoruz. Evet İdil Hanım, ilk soruyu bekliyoruz.
Soru cevap değil. Soru cevap evet hayır.
Evet hayır. O zaman evet hayırlık sorular soralım bakalım. Din din.
Bu sefer az kağıdımız var. Yazıyorum hemen.
Evet, ilk soruyu alalım.
Ben şuraya gideyim yazayım.
Ben bir soruya bak.
Ya gelmeyin.
<laughs> Evet. Dın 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 dırırın dın.
Ya.
Evet.
Ay daha devamını yazmıyorum.
Duyamıyorum.
Heh, yazdım. Hiç
Hmm.
annenin ya da babanın değerli eşyasını kırdın mı?
Aa evet. Babam bir saat vermişti bana. Ona da Almanya'dan gelmişti. Seiko. Pilli değil de böyle kolunu hareket ettiğin yani şeyle çalışıyordu. Koluna taktığın zaman neydi onu tam unuttum özelliğini de. Anlayan arkadaşlar anladılar. Onu o saati kırmıştım. O da nasıl olmuştu biliyor musun?
Hmm. Nasıl?
Bir kere lavaboya girmiştim üniversitede okurken tuvalete. Tuvaletin kapısı açılmadı. Kilitli şey yani geri çevrilmedi, kilitlemiştim. Ben de oradan çıkmaya uğraşırken saati oraya bir yere sürttüm. Kırıldı ama şeyden de çıkmıştım.
Tamam.
Olduğum yerden de.
Şimdi bunu buraya koyuyorum. Şimdi diğer soruyu.
Peki sen annenin veya babanın hiç değerli bir eşyasını kırdın mı?
Ya bakmayın.
Evet.
Yazacağım.
Cevaplayalım. Orada yazma, burada yaz. Burası ya kürsü.
Hayır baba, ben siz görmeyin diye yazıyorum.
Görmüyoruz biz zaten, bakmıyoruz, tamam. Sanki yazdığın şeyleri anlıyoruz. Türkçe yazmıyorsun ki, karalıyorsun.
Yo, Türkçe yazıyorum.
Göster hani. Bir göster.
Ya göstermeyeceğim.
Tamam, soruyu sor. Sen kırdın mı? Ha, önce cevap ver.
Ben bir kez okuldayken kalemimin tam yarısını kırdım.
Hayır, annenin veya babanın sorduğun soru öyleydi ya. Annenin veya babanın değerli bir eşyası.
Ee, yani değerli eşya saymıyorum ama çok kez bardak kırdım.
<laughs> Ay, canın sağ olsun.
Bir dakika.
Evet.
Test.
Dinliyoruz.
Heh.
Hadi zamanımız yok bak, yarın uyuyacaksın birazdan okula gitmek için. Yani iyi dinlenmen lazım.
Hı. Hiç annenin babanın fincanını ya da kullandıkları ve hiç kırılmamasının istedi.
Ama sordun yine, başka bir soru sor.
Hayır, kırılan.
Heh.
Kırılan ama böyle işlemiş yediğimiz bir şey. Tuzluk olabilir.
Çok kırdım. Tabak kırdım. Bardak kırdım.
Ben çok kez vardım.
Vazo kırdım.
Hmm.
Yani kırmışımdır herhalde vazo, bilmiyorum. Evet, başka tür bir soru sor.
Tamam, bu soruyu geçelim. Arkasını yapacağım artık.
Bunu demiş ya.
Gel buraya gel gel gel.
Şimdi ikinciyi yazıyorum.
Bu son soru.
Yuva da var.
Hayır, onları bitiremeyiz. Yatacağız birazdan kızım.
Üç tane daha yapayım sonra.
Tamam, üç tane yap.
Bakmayın siz.
Sanki bir şey anlıyoruz. Şu, ben de şunları göstereyim bu arada arkadaşlar, bakın. Pakize, Şaziye, Rukiye, Geyika.
<laughs> Çok komik. Bir daha söyler misin arkadaşlar? Tam duymadım.
Şaziye, Rukiye,
<laughs>
öbürü neydi?
Rukiye, ay
Pakize, bir de Geyika.
Pakize Geyika. Bakın.
Evet.
Hı, okuyorum. Annenin babanın vazosunu ya da fotoğraflarını kırdın mı?
Aa, hep aynı soruları soruyorsun kızım.
Hayır, e, farklı eşyalar.
Hayır, eşya kırmayı bırak artık. Başka soru sor.
Tamam o zaman şey yazayım.
Yani bugün ne yedin diye sor. Hangi takımı tutuyorsun diye sor.
Hmm. Tamam, o zaman çocuk soruları yazayım.
Çocuk soruları sor.
Kalbimiz hangi taraftadır? Sağ mı sol mu?
Kalp, kalbimiz vücudumuzun sol tarafındadır.
Bu tarafında. Sağ sağ. Bu taraf.
Sol tarafında.
Benim için burası.
Hayır, <laughs> senin solunda, senin de solunda.
Benim benim için burası.
Burada, burada kalbimiz sol tarafımızda. Daha böyle
Baba bana göre burası.
benim burası, senin senin de kalbin burada kızım.
Benim babanın burada.
Arkadaşlar <laughs> şu anda şaka yapıyor, inanmayın.
Arkadaşlar nasıl yazıyorum? Gö- göstereyim mi? Böyle yazıyorum.
Herkesin kalbi vücudunun sol tarafındadır. Kendine göre sol tarafında.
Tamam. Geliyorum. Üç soru daha sonra bitecek.
Üç soru değil, iki soru daha.
Tamam.
Evet.
Yazıyorum hemen. Siz görebilirsiniz çünkü gösterdim.
Ding ding. Nece? Çince gibi yazıyor. Çivi, çivi yazısı.
Çince yazıyorum. <laughs>
<laughs> Evet. Evet teyzeciğim. Evet, dinliyorum.
Hmm.
Hı.
Bu sefer bir bilmece. Kıtır kıtır çıtır çıtır.
Çubuk kraker.
Yok, kıtır kıtır çıtır çıtır. Bununla ilgili bir etrafta malzeme var.
Çıtır çıtır. Kıtır kıtır çıtır çıtır. Bu yenen bir şey.
Ne söyleyeyim mi? Tadı.
Ne o?
Pembe elma.
Pembe elma. Elma pembesi.
Aa, neyse.
Tamam, son soru.
Şimdi zaten iki tane kalmıştı. İkisini de yapalım sonra bitsin. Tamam.
Son soru.
Orada iki tane mi var?
Bu arada arkadaşlar şuradaki şeyleri aldım. <laughs>
Sence orada iki tane mi kağıt var?
Ha, şuradaki şeyleri aldım.
Burada burada kaç tane kağıt var?
Şöyle biraz ayırayım.
Burada kaç tane kağıt var şu anda?
Üç.
He.
Dünyada bu kadar hızlı yazan bir insan yok. Heh.
Evet, dinliyorum.
Oyuncaklar nasıl yapılır?
Hı hı. Oyuncaklar plastikten yapılır çoğu.
Metal.
Bazı oyuncaklar mesela buradakiler, bunlar aslında oyuncak değil. Bunlar süs. Böyle peluş.
Ben bazen oynuyorum.
Evet, peluş oyuncak. Onlar tabii oyuncak ama aynı zamanda süs. Peluş oyuncak olabilir. Plastik oyuncak olabilir. Tahtadan yapılan, eskiden tahtadan yapılan oyuncak çok fazla vardı.
Evet, yazıyorum.
Şimdi metalden yapılan oyuncaklar vardır. Mesela metal kullanılan.
Heh, yaz.
Senin mesela alışveriş araban nerede? Bir tane alışveriş araban vardı. Onda metal de var mesela.
Annemle babamın fotoğrafını görmeyin.
Yani şimdi, tamam. Son soru.
Yazıyorum. Em,
Orijinal bir soru olsun. Benim adımı unuttun mu?
hayır, senin ismini sorayım mı?
Ve sor.
Babamın ismi ne? Sen değil arkadaşlar. Duyamadım. Uğur Çocuk duyamadım.
Uğur, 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 Uğur.
Uğur Çocuk.
<laughs>
Evet, doğru bildiniz. Yazıyorum hemen.
Evet arkadaşlar, adımı doğru bildiniz. Teşekkür ederim. Kendinize vay vay vay. Kendinize iyi bakın.
Uğur.
Şöyle hoşça kalın.
Soru soruyu soracağım.
Abi bir soru daha mı var?
He.
Sor bakalım.
Şampiyona şeker ne denir?
<laughs> Şa- şampiyona şekerdeki şampiyon kim midir?
Şampiyon, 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 şampiyon.
Atlara denir.
Bak şampiyon, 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 şampiyon.
Yarış kazandıkları zaman atlara şeker verilirmiş. Oradan geliyor. Hoşça kalın. Sen de hoşça kal.
Hoşçakalın, kağıtlar birikti.